Vavi Software YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CSS'te border özelliğini işleyeceğiz. Şimdi border nedir? Bizim elementlerimize, başlıklarımız olsun, paragraflarımız olsun, işte kullandığımız divler olsun vesaire. Bunlara verdiğimiz kenarlıklardır. Şimdi borderların birden fazla türü var. Şimdi onları göstereceğim sizlere. Şimdi önce şuraya bir P etiketi açalım. Şöyle ekleyelim. Style 4'e gelelim. Gördüğünüz gibi yeni bir dosya üzerinden açtık zaten. P yazdınız, eklediniz. Sonrasında gelip işte border style dersiniz arkadaşlar. Şuradan seçersiniz. Dotted der dediğinizde gördüğünüz gibi böyle noktalı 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 bir hani özellik verir size. Bu özellik hani değiştirilebilir mi? Değiştirilebilir tabii ki. Hani onun bütün özelliklerini şimdi yazacağım zaten. Şöyle bir özelliğimiz var. Bu biraz daha fark ettiğiniz üzere hani detayları biraz daha belirgin. Sonra gelelim. Solid diyelim. Solid default özelliğimizdir bizim arkadaşlar. Dümdüzdür. Hani herhangi bir işte noktalama vesaire yoktur. Direkt işte border verirseniz border'ı şöyle verirsiniz arkadaşlar. Onu da göstereyim hemen. P etiketine bir border vermek istiyorsunuz. Border dersiniz. İşte bir piksel olacak. Solid olacak. Rengi de red olacak derseniz şöyle bir detay verir. Hani pikselini, solidini, işte hani daha doğrusu tipini, az önce yazıyor olduğumuz şeyleri oraya yazıp direkt tekte de kurabilirsiniz bunu. Şimdi double'da kalmışız. Double yazalım. Double'ı kaydedelim. Gördüğünüz gibi iki tane nokta, hani sayfayı biraz büyütebilirsem eğer. Şöyleydi herhalde. Bakalım bir saniye arkadaşlar. Tamamdır, geldi herhalde. Bir saniye biraz daha büyüteyim. Heh. Gördüğünüz gibi şöyle aralarda bir çizgiler var. Hani border'ın çizgileri var. Hani bize double'ın verdiği şey özellik bu. Sonra geliyoruz. Groove adını verdiğimiz bir detay var. Dümdüz çizgi, hani biraz daha gördüğünüz gibi hani solid'e benzeyen bir yapısı var bunun da. Hani bütün ilk defa kullandıklarım da var arada, hepsini sizlere göstermek istiyorum. Yani çok fazla belli olmuyor olabilir. Şöyle geleyim, border'ı sileyim ben. Şura üzerinden yapayım direkt. Şura 10 piksel olsun. Kaydedelim. Heh, gördüğünüz gibi şöyle. Hatta size Grow'u da göstereyim.
Şöyle kaydedeyim. Gördüğünüz gibi hani şöyle bir özellik veriyor sizlere. Bunun rengi de kırmızı olsun ki daha belirgin olsun. Ha. Şöyle bir özellik veriyor. Yani border'da böyle bir yapı veriyor sizlere. Şura üzerinden direkt değiştirebiliriz. Inset var. Inset'i eklediğimiz zaman ne oluyor? Gördüğünüz gibi hani şu iki köşe, şu iki köşe, yani renk uyumuna göre hani biraz daha koyu, biraz daha açık. Sonra outset var. Bu da işte tam tersi olarak gösteriyor bize burada. Eğer ki tabi yani şunu da kullanırsanız bir şeyiniz kalmaz sizin. None olarak verir direkt, yani border eklememiş gibi gösterir. Gelip bir de son özellik şunu kullanırsanız yine aynı şekilde herhangi bir detay vermeyecektir sizlere. Hani border üzerinde kullanabileceğiniz onlara hani dot, dotted, dash, dashed, solid, double, grow, right, inset, outset özelliklerini gösterdim. Hani bunların hepsini kullanabilirsiniz. Daha böyle detaylı dokümanları vesaire ben zaten normalde GitHub'a yüklüyor olurum. İlla yüklemiş olurum. Yüklemediysem de hani belirtirsiniz. Onun harici zaten bir web sitemiz olacak bizim Vavi Software'in. Orada bunların hepsini zaten barındırmış olmayı düşünüyorum. Hani ondan yana herhangi bir sıkıntınız olmasın. Şimdi diyelim ki ben şöyle geldim. Az önce borderları hani border style olarak veriyordum. Şöyle sileyim şurayı. Gelelim. Border style'ı seçelim tekrardan. Yani o biraz işin hani uzun kısmı olduğu için ben bu kısım tarafından yapıyordum. Şöyle şimdi noktaları görüyorsunuz. Geldim, dedim ki benim border'ımın width'i 20 piksel olsun. Kaydettiniz. Hani şunların büyüklüklerini görüyorsunuz. Aslında bizim hani şöyle tekrar açayım. Şurada bu da şöyle geleyim. Border yazıp 2 piksel ve dotted yazmamız arasında hiçbir fark yok. Hani şöyle şunları sileyim. Kaydedelim. Hiçbir şey değişmedi. Hani aynı olay, sadece hani burada daha detaylı, hani style'ını, width'ini ayrı ayrı veriyor. Bunun detayı tamamen bu. Hani bununla beraber aynı şekilde bir de color ekleyebilirsiniz. Color'da da yine border color yazarsınız. Gelirsiniz buraya işte. Hemen şurayı sileyim. Border color dersiniz, red dersiniz, çalıştırırsınız. Hani işte border'a vereceği özelliği red olarak gösterir. Yani dediğim gibi bunların aynılarını zaten biz tek bir komut üzerinden yapabiliriz. Gelirsiniz şuraya border yazarsınız. Yazabilirsem eğer. Solid dersiniz, işte örnek veriyorum. İşte bu 20 piksel olsun.
Rengi de blue olsun. Son yazdığınız kod her zamanki önceki kodları ezer. Geldiniz burayı sildiniz. Gördüğünüz gibi hani şöyle şunları sileyim. Tamam mı arkadaşlar? 20 pikseli şuraya yazayım. Blue'yu sileyim. Blue'yu da şuraya yazayım. Herhangi bir şey değişmez. Yine aynı özellikleri size verir. Hani rengi de direkt buradan yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi CSS'teki renkleri size CSS renk özelliklerini anlattığım gibi bütün değerleri verebilirsiniz. Onun harici şimdi şöyle arkadaşlar, hani örnek veriyorum, benim böyle bir border'ım var. Ama ben diyorum ki ben border'ın hani işte sağına şunun gelmesini, soluna şunun gelmesini istiyorum. Şunu silelim şuradan, kaydedelim. Gelirsiniz buraya işte border top style dersiniz. O dotted olsun. Aşağı 4 tane açalım. Sadece çünkü şunları değiştireceğiz. Top burada right olacak. Burada bottom olacak. Burada da left olacak arkadaşlar. Şimdi kaydettik. Gördüğünüz gibi her tarafına geldi. Şunları yorum satırına alacağımız zaman gidecektir hepsi zaten. Gördüğünüz gibi sadece üst tarafta var şu an. Şimdi ben buranın özelliğini solid yapmak istiyorum. Buranın özelliğini solid yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi sağ ve solda düz ve aşağı yukarıda noktalı bir yapı var. Hani tek tek bütün kenarlara böyle özellikler verebiliyorsunuz. Bunun harici bakıyorum başka anlatacağım bir şey kaldı mı? Border tarafında hani radius olayı var zaten, onu anlatacağım da. Evet, dediğim gibi hani zaten kısaltma olarak kullanabiliyorsunuz bunları. Hepsini tek bir şeyde. Diyelim ki şöyle geleyim göstereyim. Onu atlayacaktım az kalsın. Şimdi geldiniz, kaydettiniz. Sadece şunu border veriyorduk ve bütün köşelere yapıyordu bunu. Gelirsiniz buraya, border left dersiniz. 10 piksel solid red, kapatın. Sadece sol tarafa gördüğünüz gibi böyle bir detay veriyor. Hani şurayı right yaparsanız ya da örnek veriyorum biz top yapalım. Top yaparsanız işte sadece üstte verir. Yani bu özelliğimiz var bir de bizim. Onun harici şu an başka bir şey kalmadı. Şimdi şeye geleyim. Border radius'a gelelim. Şimdi border radius nedir? Şöyle yazayım şuraya, görün. Border radius. Arkadaşlar burada piksel olarak, rem olarak verebilirsiniz. Piksel ve rem olarak verdiğiniz zaman neyi değiştirir? Ben burayı bir sileyim. Da silmeyeyim ya. Direkt şu top'u silsem yeterli herhalde. Aynen öyle. Şimdi geldiğiniz, gördüğünüz gibi şöyle bir köşeleri direkt keskin. Ama dediniz ki ben biraz daha yumuşak tasarımlar seviyorum.
Buraya gelirsiniz. 10 piksel yazarsınız. Kaydedersiniz. Yuvarlanmaları gördüğünüz gibi hani bu şekilde border radius'un bize sağladığı özellik tam olarak bu. İşte diyelim ki ben bunu 100 piksel yapmak istiyorum. Şöyle bir özellik veriyor. Ya da şöyle burada %100 olarak verebilirsiniz. Direkt eğebildiği kadar hani son artık verebileceği en fazla eğim budur, hani bunu verir. Gelin şurayı mesela 200 yapın. Bir şey değişir mi? Değişmez. Hani çünkü zaten %100 en fazla seviyesini gösteriyor bize. Yani border radius'un bize sağladığı şey tam olarak bu. Diğer derste biraz daha şeyleri işleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu derste borderları bitirdik. Diğer derste artık margin ile paddinglere geçeceğim. Bu derslik anlatacağım pek bir şey kalmadı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bir abone olmayı vesaire de unutmayın. Çünkü ihtiyacımız olabiliyor bizim de hani büyümek adına. Teşekkür ediyorum kendinize tekrardan. Çok iyi bakın.